T V sekizin sahibi Acun Ilıcalı'dan maalesef kötü haberler gelmeye devam ediyor. Fenerbahçe'nin Kayserispor'la berabere kalmasından sonra Fenerbahçe Başkanı olan Acun Ilıcalı'nın istifası istenmişti. Bu kez de Survivor'da yaşanan olaylar gündeme geldi. Acun Ilıcalı konseyi topladı. Survivor bitiyor mu? Büyük bir heyecana sahne olan Survivor'da yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Hikmet ve Batuhan'ın arasında geçen kavga yarışmaya damga vurdu. Acil durum konseyini toplayıp Hikmet ve Batuhan ile konuşan Acun Ilıcalı seni yarışmada tutamayız dedi. Survivor'da tansiyon giderek yükseliyor. Şampiyonluk adayları yavaş yavaş belirlenmeye başlan-, başlanırken kimlerin sonuna kadar adada kalıp kalmayacağı merak konusu oldu. Yarışmanın yeni bölüm fragmanında ortalık iyice karıştı. Oyun alanında Batuhan ile Hikmet arasında gerginlik yaşandı. Batuhan kulağıma kum atıp aynısını bana yaptığında cümlesini kurarken bir anda yerden kum alıp Hikmet'e fırlatıyor. Hikmet sinirle Batuhan'ın üstüne yürürken Volkan dirseği denk geliyor. Acun Ilıcalı acil durum konseyinde Hikmet ve Batuhan ile konuşuyor. Fragmanda Acun Ilıcalı'nın kusura bakma burası boks, boks ringi değil, insanların birbirine vurabileceği bir yer değil. Kötü söz daha önce de söylenmedi mi? Burası Survivor. Kötü sözden yarışmacı yollamıyoruz. Şiddetten yolluyoruz. Seni yarışmada tutamayız sözlere damga vurdu. İzleyiciler Hikmet ve Batuhan diskalifiye mi olacak sorusunu sormaya başladı. Yarışmanın yeni bölümü şimdiden merak konusu oldu. Özür dileyen Acun Ilıcalı şansımı şu anda çok zor gözüküyor dedi. Süper Lig'de de Kayserispor ile berabere kalarak Galatasaray'la puan farkını beşe çıkaran Fenerbahçe'de As Başkanı Acun Ilıcalı taraftardan da özür diledi. Ilıcalı taraftarımızın bu konudaki tepkilerini saygıyla karşılıyoruz. altı hafta var, şansımız şu anda çok zor gözüküyor. Herkesten özür diliyorum. İstifa gibi bir durum söz konusu değil dedi. Acun Ilıcalı'nın hem Fenerbahçe'de hem de T V sekizde yaşadığı problemler sonucu T V sekiz kanalında yayınlanan Survivor programını da bitireceği iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.